Canon 1238PII yazıcılarda bilgisayara bağladığımızda yazıcı çok geç çıktı veriyor ya da kağıtla ilgili hata veriyor. Mesela şu anda çıktı gönderdim. Bu şekilde hata veriyor. Kağıt yükleyin, çekmece bir A4 düz diye hata veriyor. Bunun için driver yüklememiz gerekecek. Driver yüklerken normal setup gibi yüklemeyeceğiz. Cap dosyasını, yani inf dosyasını yükleyeceğiz. Hani yazıcı ekle, eskiden yüklendiği tarzda yazıcı ekle şeklinde yükleyeceğiz ya da direkt var olan Windows'un kendi yüklediği driver'dan güncelleyeceğiz. Eğer bu şekilde yapmazsak çıktılar ya çok yavaş veriyor. Yani 16 saniye 20 saniye sonra çıktıyı veriyor. Peş peşe çıktı göndermek istediğinizde bile 15-20 saniye sürüyor bir çıktı arasında. Peş peşe gönderseniz bile. Bunun için önce driver'ı kendi sitesinden indiriyoruz. Başlayalım indirmeye. Canon 1238PII driver diye yazıyoruz. En üstte çıkan Canon'un kendi sitesine tıklıyoruz. Açılan sayfada zaten direkt Windows 10 64 bit diye gösteriyor. Bilgisayarım Windows 10 64 bit olduğu için versiyon 3.11 driver, şu an güncel driver'ı. Bunu indiriyoruz. Masa üstüne herhangi bir yere indirebilirsiniz. Daha sonra indirdiğimiz dosyayı sağ tıklayıp hani WinRAR'dan, WinZip'ten çıkarır gibi buraya çıkar diyoruz. Benim bilgisayarım 64 bit. Yani bu 64 bitin içine tıklıyorum. Yani şuradaki dosyayı kullanacağım driver'ı yüklerken. Şimdi driver'ı yüklemeye geçelim. Otomatik Windows'umuz bu şekilde gördü. Gelişmiş tıklıyorum. Sonrakine tıklıyorum. Disketi var diyeceğim. Buradan göz at diyorum. Buradan driver'ın bulunduğu bölümü seçiyorum. 64 biti seçiyorum. Driver'ı seçiyorum. Buradan inf dosyasını seçiyorum ve tamam diyorum. Son diyoruz.
Biraz bekletiyor. Şu anda zaten gördüğünüz gibi isim de değişti. Burada gördüğünüz gibi. İşlem bu kadar. Deneme çıktısı alalım. Şu an sınama sayfası yazdırıyorum. Yazdıra bastım. Direkt çıktı geldi gördüğünüz gibi. Videonun başında çıktı gönderdiğim zaman gelmiyordu. Bazen 15-20 saniye bekletiyordu, öyle gönderiyordu. Tekrar gönderdim. Bir de seri halde sınama sayfası alacağım. Tekrara basıyorum. Tekrar tekrar sınama sayfasına basıyorum. Hani hızı nasıl diye. Peş peşe atıyor. İşlem bu kadar. Yani bu sorun driver ile ilgili bu şekilde yüklerseniz sorun çözülüyor.